Merhaba örgü severler. Ben Şerife Mutlu. Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfam var biliyorsunuz. Yine aynı isimle açtığım Şerife'nin Örgüleri YouTube sayfamda sizlere süpürge modelini anlatmaya başlamıştım. Videomun birinci kısmında kurulumunu, örümünü anlatmıştık. Şimdi videomun ikinci kısmında da ikinci süpürge modelini koyup yine size bir defa daha anlatacağım inşallah. Çünkü nasıl konulur, nasıl eder, ondan ona nasıl geçiş yaparız gibi sorular sorduğunuzda cevabınız hazır olsun diye. Evet, ilk videomda hatırladığınız gibi başta iki tane haroşamız vardı. Onu yine yapıyorum. Evet, ilk sırada kurduğum gibi iki haroşadan sonra hemen artırmamı yapıyorum. Bir düz, iki ters. Çünkü sıfırdan tekrar başlıyoruz. Düzümüzü yaptık, geldik. Hiçbir şey yok. Yerler değişti. Tekrar sıfırdan modelimizi kuruyoruz. İki tane haroşamızın ardından bir artırma, bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Neydi? Düzlerimizin sayısı 7 olana kadar bu işlemi yapıyorduk. Bir ters, iki ters, bir düz şeklinde. Evet. Baktım, artırma yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz olmuş. Başına doluyorum. Ortadaki tek bir ilme, iki model birbirinden ayıran ilmeğimiz. Hemen tekrar artırımımı yapıp ikinci modeli kurmaya başlıyorum. Bir düz, iki ters şeklinde. Bir düz, iki ters şeklinde. İki ters, bir düz. Bir düz, iki ters, bir düz. Yine bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve de 7 tane düzümüz oldu. Başına dolayıp iki tane haroşamı yapıyorum. Arka sıra geçtik. Dediğimiz gibi arka sırada hiçbir şey yapmıyorduk. Artırmalarımızı ters alıyorduk. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz alıyorduk. Yani her defasında sıfırdan modelimizi tekrar koyuyoruz gibi oluyor. Hatırlarsınız araya bir sıra düz gidip gelmiştik. Düzleri düz, tersleri ters.
Evet. İkinci sıramıza geldik. İkinci sıramızda da ilk anlattığım gibi hemen düzün yanına geldiğimiz zaman artırmamızı yapacağız. İki başlarda. Yani göstereyim birinci sıradaki şu iki başlardaki düzlerin yanından muhakkak her sıra artırma işlemimizi yapacağız. Arada 4 sıra hiç bir değişiklik yok. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters şeklinde öreceğiz. 4 sıra başlardan artırarak. Dediğim gibi ben bir gidişi, bir dönüşü bir sıra olarak anlatıyorum. Bir sıra olarak adlandırıyorum. Evet. Geldik yine diğer başa, hemen artırıyorum. Ortadaki bir ilmeğim 3 ilmeğe dönüştü. Hemen ikinci modelin yanındaki düze denk geldim. Yine artırmamı yapıyorum. Böylece artırmalarımı her iki baştan yapmış oluyorum. Bu artırmalar sayesinde şu ortadaki düzümüzde ne oluyor? Çoğalıyor. Böylece şu V kısmı oluşturmuş oluyor her seferinde. 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz şeklinde devam ediyorum. İlk videomda biraz daha detaylı anlattığım için buraları biraz hızlı geçiyorum. Yine başına dolayarak bitiriyorum. İkinci sıramızın ön sırası. Bu ikinci modeli model koymayı, üst üste getirmeyi göstermek için hem de bir tekrar için anlatıyorum. Evet, arka sırada hiçbir işlem yapmıyorduk. Sadece artırma yaptığımız ilmekleri ters olarak alıyoruz. Düzümüzü düz, tersimizi ters olarak alıyoruz. Bu benim ilk video çekişim, ilk anlatışım. Eğer eksiklerim varsa ya da şöyle anlatsaydınız daha iyi olurdu, şöyle daha iyi olurdu gibi yorumlarınız, eleştirileriniz olursa bana iletin. Ben ona göre kendimi ayarlayayım. Siz de hem daha iyi anlamış olursunuz, daha faydalı olurum.
Evet, ikinci sıranın arka sırasını da tamamlamış oldum. Geldik üçüncü sıraya. 1, 2, 3. sırada dediğim gibi hiçbir aslında bir işlem yok 4 sıra. Sadece artırma işlemi yapıyoruz. O artırma işlemi de modelin başlarındaki düzlerin yanından yapıyoruz. Hemen o düzün yanına gelir gelmez artırmamı yapıyorum. 2 ters, 1 düz diye 4 sıra sadece bunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 sıra sadece yanlardan artırıyoruz. Ortalarda. Buralarda yapacağımız bir şey yok. Evet, yine geldik başa, hemen artırıyorum. Görüldüğü gibi o ilmeler sayesinde ortadaki düzlerimin sayısı her seferinde artıyor. İkinci başa geldim, hemen artırdım. İkinci modelin başına devam ediyorum. Evet. Evet, yine geldik başa. Doluyoruz. Devam ediyorum. Arkada tersleri ters, düzleri düz. Artırma yaptığımız ilmeleri de ters olarak alıyorum. Arkada bir işlem yapmıyorum. Ben sipariş aldığım yelekleri örerken aynı zamanlı olarak sizlere modelleri de anlatacağım inşallah. Hem bitmiş hallerini görürsünüz, hem yapılışlarını görürsünüz. Hem yaka kol kesimi gibi ayrıntılarından bahsederim. Onlar hakkında bilginiz olur. Ama şu modelde bilemiyoruz. Örseniz tanıtsanız dediğiniz modellerde olursa üstünde çalışıp fırsat buldukça size anlatmaya çalışacağım inşallah. Kanalıma abone olursanız, çünkü çok geç kalmış bir çekimdi, çok istek vardı. Bunu telafi etmek için sık sık çekimler yapmayı düşünüyorum. Bir de bu modelleri benden dinleyin istiyorum inşallah. Geldik dördüncü sıramıza. 1, 2, 3 tane deliğimiz oldu. Sırayı da deliklerden biliyorum. Başta 2 haroşa, Başa gelene kadar düz örüyorum. Başa geldiğim zaman hemen artırımımı yapıyorum. Yine 4. sırada hiçbir şekilde işlem yok. Artırmadan hariç tabi. Artırmadan hariç 4 sıra sadece artırma yapıyoruz. Artırma yapıp bir düz iki ters şeklinde örüyoruz. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. 19 ilmek ve 6 sıradan oluşuyor. Son 5 ve 6. sırada da bu yaptığımız artırmaları kesiyoruz. Aradaki düzler görüldüğü gibi çoğaldı. Artırdım. 2 ters, 1 düz. 2 ters, 1 düz. 2 ters, 1 düz. 2 1 düz. Yine başını artırıyorum. Evet. Arka sırada artırmalarımız ters. Diğer ilmeğimiz terse ters, düze düz. Yalnız büyük yelek, yetişkin yeleği değil, her türlü örgüyü örüyorum. Bebek yeleğinden tutun, büyük hırkalar, o ceketleri. Instagram sayfamdaki örgülerin tamamı bana ait. Dediğim gibi şu modelde anlatsanız, şu da olsa dediğiniz modellerden bana gönderebilirsiniz. Sipariş üzerine örgü örüyorum. Evet. Bundan sonraki siparişimde fıstıklı süpürge. Hiç örmemiştim ondan. İnşallah öreceğim. Onun anlatımı da anlatayım. Hem yaka kol kesimlerini, oluşunu, bitişini beraber takip ederiz. Evet. 1, 2, 3, 4 sıra ördüm. 4 sırada sadece şu iki yanlardan artırım yaptım. Bunu çok iyi anlatmıyorsunuz diyen arkadaşlara ben ilk kısımda detaylı olarak anlattığım için bu modeli anlatırken ikinci kısmı biraz daha hızlı gidiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi 1, 2, 3, 4 sıra artırdık. Geldik 5. sıraya. 5. sırada artık kesme işlemimizi yapacağız. Baştan 2 tane haroşamızı ördük. Çoğalan düzlerimizi ördükten sonra yine geldik düzün yanına. Artırımızı muhakkak ve muhakkak yapıyoruz. Kessek de bu artırımlarımızı iki baştan yine iki sıra yapmaya devam edeceğiz. 5. sırada yan düzle yandaki tersi beraber alıyoruz.
Bir ters örüyoruz. Düzle yandaki tersi beraber alıyoruz. Evet. 6 kere böyle yapıyoruz. Bir ters. Düzle yandaki tersi beraber alıyoruz. Bir ters. Düzle yandaki tersi beraber alıyoruz. Kesmiş oluyoruz böylece. Yine düzle yandaki tersi beraber alıyoruz. Bir ters kalıyor. Sondaki düzümüz tek başına olduğu için ona hiçbir işlem yapmadan düz olarak artırımımızı yapıyoruz. Yine ortada düzümüzü örüyoruz. Yine başa geldik. Artma işlemimizi muhakkak yapıyoruz. Düzle yandaki ilmeği beraber alıyoruz. Tek ters kaldı. Gördüğünüz gibi iki terslerimizi bir terse düşürmüş olduk. Evet. Son şeyde yanında hiçbir şey yok. Onu sadece düz olarak örüp başına doluyoruz. İki haroşamızı da yaptık. Gördüğünüz gibi ikinci modelimiz de tamamlanmaya başlamış oldu. Arka sırayı örüyoruz. O bir tersler neye düştü? İki tersler bir terse düştü. Çünkü 4 sıra hiç kesim yapmadan artırıyoruz. O ilmeleri azaltmamız, normale düşürmemiz lazım. İlmelerimiz artıyor. Onun için de bu işlemi iki sırada kesip normal sayısını indireceğiz. Arka sıra düzleri düz, tersleri ters. İlmeler çoğalsa da çok keyifli bir model. İnsanı sıkmıyor, keyifli bir şekilde örülüyor. Az bir dikkatle üstesinden gelinecek, yapılacak bir model inşallah. Şimdi geldik 6. sıramıza. Yine 6. sıramızda da kesme işlemimiz var. 2 tane haroşamızı yapıyorum. Düzlerimizi örüp, bunlar artırımlar sayesinde çıkan düzlerimiz. Başta hiç düzümüz yoktu. Direkt haroşanın yanında artma yapmıştık. Yine bu başa gelir gelmez hemen artmamızı yapıyoruz. Yine düzle yandaki tersi bir alıyoruz. Düzle yandaki tersi bir arıyoruz. Bu sefer hiç yanda bir ters kalmadı gördüğünüz gibi. Hemen beraber alıyoruz. Beraber alıyoruz. 6 kere bu oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere. Son 7. düzümüzün yanında bir şey yok. Onu ne yapıyoruz? Düz örüp hemen başına doluyoruz. Normal ortaya örüyoruz. Gördünüz hiç arada Tersler kalmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 buradan. 6 da buradan artırım yapmıştık. O 6 ilmeği 5. sırada bir kestik. Buradaki 6 ilmeği de 6. sırada bir kestik. Böylece örgümüzü de normal sayımıza düşürdük. 4 sırada artırdığımızı 2 sırada kesiyoruz. Geldik yine başa ama artırmamızı kesme işlemi yaparken de muhakkak yapacaksınız. Düzle tersi beraber alıyoruz. Düzle tersi beraber alıyoruz. Düzle tersi beraber alıyoruz. Düzle tersi beraber alıp son ilmeğde bir şey yok. Örüp başına doluyoruz. Böylece ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Görüldüğü gibi normalde sayımız tekrar 43'e düştü. Çünkü çok artmıştı. 4 sıra hiç kesme işlemi yapmadan modelin her iki yanından birer birer artırmıştık. Arka sırada hiç de düz kalmadı. Hep terse dönüştü. Kesme yaptık. O iki aradaki öndeki iki tersleri yok ettik. Evet. Geldik öne. Bitti. Modelimizi böylece tamamlamış olduk. Sadece yine dediğim gibi araya bir sıra düz normal örgü örüp geleceksiniz ikinci modeli koyarken. Şimdi başta hemen yine aynı alttaki gibi gördüğünüz iki haroşadan sonra başını dolamıştık. Yine siz buraya önüne bir lastik koyarsınız. Bir şey yaparsınız, hemen başlarsınız. İkinci şeyi kurarken de yine öyle hemen dibinden başlıyoruz. Fark ederseniz zaten zaman zaman ördükçe aynı çizgilerin, oradaki çizgilerin üst üste geldiğini, aradaki bu ilmelerin üst üste geldiğinden doğruluğunuzu anlayabilirsiniz. Dediğim gibi hemen zaten hep aynı yerden başlarsınız artırım yapmaya. O artırım yapıp da koyduğunuz zaman görüldüğü gibi ortadaki düz ilmeler hep üst üste geliyor. Şu orada tek yaptığımız modeli birbirinden ayırmak için yaptığımız bir tane düz ilmemiz hep üst üste geliyor. Bunlara dikkat ederseniz modelimizi yaparsınız inşallah. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dediğim gibi Şerife'nin Örgüleri adlı Instagram sayfamdan gelen yoğun istek üzerine sizlere model anlatmaya başladım. YouTube'daki kanalımın ismi de Şerife'nin Örgüleri. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Abone olmayı unutmayın çünkü dediğim gibi çok geç kalınmış bir karar olduğu için biraz hızlı anlatacağım modelleri inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.